Dünya yüzeyinin %70'i okyanuslarla kaplı. Ama insanlık bu devasa maviliklerin sadece küçük bir kısmını keşfedebildi. Geriye kalan derinlikler hala bilinmeyen, karanlık ve gizemli. Ve bazen bu derinliklerden garip sinyaller geliyor. Sadece deniz araştırma ekipleri değil, bazı balıkçılar ve denizciler de bu tuhaf sesleri duyduğunu söylüyor. 1997 yılında NOAA, yani Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi, Pasifik Okyanusu'nda gizemli bir ses kaydetti. Sinyal o kadar güçlüydü ki dünyanın diğer ucundaki ekipmanlarda bile kaydedildi. Sesi analiz eden bilim insanları bunun bilinen hiçbir deniz canlısına ait olmadığını fark etti. Bazıları bunun dünyanın en büyük bilinmeyen deniz yaratığı olabileceğini düşündü. Ancak bilimsel açıklama buzulların sürtünmesinden kaynaklanan doğal bir olay olarak sunuldu. Ama bazı deniz araştırmacıları hala bunun derinlerde yaşayan dev bir canlının işareti olabileceğini iddia ediyor. 1991'de başlayan ve yıllar boyunca tekrarlanan bir ses serisi. NOAA ekipleri bu seslerin her yıl farklı zamanlarda ve uzun süreli olarak kaydedildiğini gördü. Sesler sanki büyük bir mekanizma ya da dev canlılar tarafından üretilmiş gibiydi. Bazı denizciler bu sinyalleri duyduklarında derinlerde bir şeyin hareket ettiğini hissettiklerini söylüyor. Araştırmacılar seslerin jeolojik hareketler ya da volkanik aktivitelerden kaynaklanabileceğini belirtiyor. Ama kesin bir açıklama hala yok. Antarktika'nın soğuk sularında kaydedilen bir diğer tuhaf sinyal. Slow Down adı verilen bu sinyal normal deniz sesi spektrumunun dışında ve yavaş bir ritme sahipti. Bilim insanları sesin çok büyük bir deniz canlısından geldiğini düşündü. Kimi deniz biyologları bunun tarih öncesi bir yaratığın hala yaşadığının kanıtı olabileceğini iddia etti. Bu sinyali duyduğunuzda denizin sessizliğinde bir devin nefesini hissetmek gibi bir etki yaratıyor. 1999 yılında Atlantik Okyanusu'nda kaydedilen Julia sinyali.
Uzmanlar bu sesin okyanus tabanındaki bilinmeyen bir kaynağa ait olduğunu düşündü. Sesin yüksekliği, uzunluğu ve dalga biçimi hiçbir bilinen deniz canlısı ya da jeolojik olayla eşleşmiyordu. Deniz araştırmacıları hala bu sinyalin kaynağını bulamadı ve Julia okyanusun bilinmeyen derinliklerinde bir sır olarak kaldı. Kuzey Atlantik'te kaydedilen bu ses keskin ve yüksek frekanslı bir ıslık gibiydi. Balıkçılar geceleri denizde bu sesi duyduklarını ve teknelerin titrediğini anlattılar. Bazıları bunun denizaltı canlılarının ya da bilinmeyen bir medeniyetin sinyali olabileceğini düşünüyor. Bilim insanları hala sinyalin kaynağını kesin olarak açıklayamadı. Bazı denizciler bu sinyalleri okyanusun derinliklerinden gelen mesajlar olarak yorumluyor. Kimi zaman sesler deniz kayıklarının yönünü değiştiriyor, makineleri etkiliyor ya da ekipmanları bozuyor. Eski denizci hikayelerine göre bu sinyaller kaybolmuş denizcilerin ruhlarından ya da deniz yaratıklarından geliyor. Gece geç saatlerde duyulan bu tuhaf sesler bazı teknelerde elektronik cihazların rastgele çalışmasına neden oluyor. Bilim insanları tuhaf sinyaller için birkaç açıklama öne sürüyor. Buzul çatlamaları ve sualtı hareketleri, volkanik aktiviteler, dev deniz canlılarının ses üretimi, denizaltı deprem ve tsunamilerinin sinyalleri. Ama hiçbir açıklama sinyallerin tam olarak kaynağını ortaya koyamadı. Bu yüzden bazı araştırmacılar sinyallerin hala okyanusun bilinmeyen derinliklerinden gelen bir sır olduğunu söylüyor. Okyanusların derinlikleri sadece su, balık ve mercanlardan ibaret değil. Burası insanlığın çözemediği sırların, tuhaf sinyallerin ve belki de bilinmeyen canlıların ev sahibi. Bir sonraki sefer deniz kenarındaysanız belki de bu tuhaf sinyallerin bir kısmını duyarsınız. Eğer bu tarz paranormal ve gizemli doğal olaylarını seviyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Gizem sizinle olsun.